Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Serdar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. İnternet Kafe Simülatör'deyiz arkadaşlar. Bakayım. Dün eşimizi işe göndermiştik. Aferin. 35. Evet. İşe gönderebiliyoruz mu? Evet. Bir daha işe gönderdik eşimizi. Oğlum fazla çalıştırmayın lan. Ben evde temizlik yaptırmıyorum. <clears throat> Evet. Arkadaşlar kanalıma ilk defa geldiyseniz abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Hadi arkadaşlar şu kardeşinizi 1000 abone yapın. Ve 4000 saatimizi de dolduralım. Ondan sonra keyfimize bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi hepinize teşekkür ederim. Devam. Hadi be abi, hadi abi. Evet. Açtık. Açız. Açız. Karnımızı doyuralım. Ne kadar paramız var? Oo, paramız çok az. Aa, bayılacağız şimdi biz. Şimdi bayılacağız abi biz. Uykudan yeni kalktık ama. Sana bir yumruk atayım, dur. Gel buraya gel. Al sana yumruk. Abi dur ya. Şimdi bayılacağız zaten ya. İnternetimiz. Neyse bayılalım bari ya. Bayıldık arkadaşlar ya, böyle oluyor işte. Allah Allah, evimizden mi başlayacağız? Hay ulan ya. Bir daha evimizden başladık ya. Ya bu saçma olmuş yani. Enerjiyi dolduramıyorsun, edemiyorsun. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Kırmızı Beren ve ben. Hadi bakalım. Hadi arkadaşlar. Evet. Devam. Oo, oo. Paramız kalmadı ya. Para kazanmamız lazım hemen. Hemen para kazanmamız lazım. Dilenciye de para veremiyoruz. Bunun da görevleri var. Hemen şuradan şu elektriğimizi açmıştık zaten. Hemen başlatalım. Hadi bakalım. Bu sesi çok geliyor ya.
Bakalım bugün ne yapacağız? Evet, şu dükkanımızı hemen bir açalım da para kazanalım. Bakalım bugün bir bilgisayar daha kurabileceğiz mi? Aslında bir mining cihazı daha mı alsaydık? Ne yapsaydık? Aa, açız. Ama paramız yok işte. Paramız olsaydı hemen bir yemek yerdik. Bu ne? Oo, güzel. Evet, dükkanımızı açtık. Müşterileri bekliyoruz. Serdar Kafe açıldı arkadaşlar. Şu koşarak geliyor. Buraya mı geliyor acaba? Hadi bakalım. Merhaba abi. Ne haber? Kabul. Bilgisayara mı oturacaksın abla? Evet, ablamın bilgisayara oturacak. Hemen açalım. Tamam, açtık abla. Hadi bakalım. Kolsuz beyaz dövmeli. Bakalım burada mı? Kolsuz. Patlatma sakın, kafanı kırarım ha. Kolsuz beyaz bluz. Aa, uzatıyoruz. Hemen şöyle. Atalım şunu bir. Uzatalım ablacığım. Hadi bakalım. Şunu ben yine alayım da. Abi hoş geldin. Teşekkürler. Evet, 128 dolarımız oldu. Hadi kalk. Kalk da bir döveyim seni. Ne oluyor lan? Aa, köpekler yattığı zaman da ses çıkmaya başladı artık. Spreyimiz var otomatik. Evet abla, alayım parayı. Abla nereye? Abla. Ya vur şuna ya. Lan. Paramı vermiyorsun, bir de vuruyorsun. Şunu kapatayım. Nerede o şimdi? Beyaz kolsuz bluz. Allah Allah. Adamı döveceğiz. Bu mu lan? Bu demek ki ya. Bu değil miydi lan? Aa, bu demek ki bu. Bu da mı değil? Ne oluyor abi? Ne bu? Oğlum bu bitti ya. Bunu atalım, yeni alalım bir tane.
Oğlum kaç tane adam dövdük lan. Nerede bu ya? Ha bu değil herhalde ya. Yağmur yağıyor yağmur başıma tane tane. Yağmur başladı. Ha şu tamam. Ha bu kel. Keldi kel. Evet. Ha bu. Küt. Heh bu. Dilenciyle konuş diyor. Tamam. Şimdi para verecek dilenci bize. Dur ya, dilenciyle konuşuruz. Sen içeri girme, kafanı kırarım. Evet şunu atalım. 137. Aslında dilenciden hemen paramızı almamız lazım. Nerede bu dilenci? Heh, gel abi. Teşekkürler. Yavrum benim, elektrik gitti. Elektriğimiz gitti ya. Bu elektriğe de hemen bir çözüm bulmamız lazım. Evet tamam, geldi elektrik. Hadi bakalım. Bilgisayarımızı açalım. Oo, çok ses yapıyor bu bilgisayar ya. Bu bilgisayarı değiştirmemiz lazım bizim. Kanka ne haber ya? Bu ne oğlum? Bak seni döverler böyle, altın mı altın, hayırdır gözlük. Lan bu havada gözlük mü takılır? Kaybol. Evet. Devam ki. Aa dükkanımız kapalıymış ya. Ya şey alırız ya, bir tane retro makinesi alırız ya. Şu etrafı bir temizleyelim hele. Kirliymiş. Allah Allah. İyi ki uyardın ha, biz bilmiyorduk. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ve sizi ağırlamaktan memnuniyet duyuyoruz. Hepinizi saygı ve sevgiyle anıyoruz. 2 dakikada siyasete bağladık olayı. Aa uzatıyor mu abi? Aferin ya, sen adamsın. Paramı bir vermeden git de bak kafanı kırmıyor mu senin? Nerede? Şu sopamızı bir alalım. Neyse o kalkana kadar şuraları temizleyelim.
Daha acemiyiz arkadaşlar. Ne yapalım? Evet. Keşke eski oyundan devam etseydik de sadece güncellemeleri görseydik bari. Şuralarda da pislik var. Evet abi. Alayım parayı. Hep be abi be. Dünden beri ilk parayı veren sensin ha. Adamsın. Evet. Kaç paramız oldu? Oh, 400 oldu. Donald Trump. Enerjimiz nasıl? Bunlar yazmıyor işte böyle. Niye yazmıyor acaba ya? Böyle oluyor işte. Uyumamız lazım mı? Onu göremiyoruz ki abi. <clears throat> Bakalım. Aa, yemek yememiz lazımdı, evet. Abi ne yapıyorsun ya? Ha, dükkan kapalıyken de retro makinelerine oturabiliyorlar. Dur yemek yememiz. Ablacığım ne yapıyorsun bu yağmurlu havada? Aa, enerjimiz bitiyor, enerjimiz. Her şeyimiz bitiyor. Eyvah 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 eyvah. Dükkanı kapatmamız lazım. Abi güle güle, bir daha bekleriz. Şu elektriği bir keseyim hele ya. Aa, bayıldık ya. Tüh. İnşallah evden başlamayız. Ya abi niye bizi evden başlatıyorsun hep ya? Lan evin içine su mu giriyor? Yok artık. Asansörü çağıralım ya. Ha, bu saçma oldu şimdi yani. Dışarıda öldük ya, herhalde onun avantajı mıdır nedir? Evet, hadi bakalım başlayalım. Haydi. Bire git bire, hadi bakalım. Hadi be abi, dükkanı soyacaklar, bir şey değil. Dükkanı soymasalar bari ya. Tamam. Evet. Var mı? Çalınan bir şey yok. Evet, yok. Şimdi 597 1400 paramız vardı.
Aa, saat 9 zaten ya. Bak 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 bak. Bak bu, bak bu var ya, bu patlatır matlatır buraları var ya. Ondan sonra bir daha uğraşırız. Spor yapıyoruz. Ha, kafe. Bu ne? Ne kadarmış? 12. Tamam, bunu aldık. M ile mi haritayı görüyorduk? Evet, M ile haritayı görüyorduk. Dükkanımız kapalıymış ya tabi. Müşteri gelmez. Dükkan kapalıyken müşteri gelmiyor. Köpekler yatınca garip sesler çıkartmaya başladı. Aa, ışıklarımız kapalı. Açalım. Işıklarımızı kapattık. Pardon, ışıklarımızı açtık. Ya var ya, şunlar patlatıyor buraları var ya. Çok deli ediyor adamı ya. Evet, hadi abi, hadi. Hadi gelin. Haydi bakalım. Ne diyor? Gitmekten memnunum. Teşekkür ederim ablacığım. Abi abi Allah. Oo. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şunu bir alayım ben de. Evet, parayı veriyor mu? Abi niye böyle az oturdun sen ya? Versene abi. 5 dolar ya. Yapma gözünü seveyim ya. Bu nedir ya? Hop. Ya bu abi makinenin içinde nasıl oluyor bu ya? Adam ayağını bu basıyor. Makinenin içine ayağını mı sokuyor adam ya? Şuraya bak şuraya. Ne kadar oldu şimdi? Oo. 4 girişimci ruhunuz var. Kullanmak için X'e bas. X'e basalım. Tamam, hangisini alacağız? Hiçbirini alamayacağız tabii ki. Neyse geç. X. Ablacığım bir bilgisayara mı oturuyor? Abla bilgisayarımız kötü, kusura bakmayın. Daha iyilerini sizler için çalışıyoruz. Ne oldu ablaya? Kötü değil mi? Retro makinemiz var.
Aa, sandalyeye. Abi hoş geldin. Hadi otur abi. Adamsın. Adam. Ya şunu alayım şöyle koyayım. Abicim. Niye şişeni içip içip yere atıyorsun? Babanızın uşağı mı var ya? Aha eyvah eyvah eyvah. Açtık. Aa gitti. Tüh. Dur abi dur. Çık. Aç kaldık aç. Ya oğlum bir çıkın ya. Bayılacağız şimdi. Ya bu olay işte yani tam oturtturamadılar bu olayı. Ya böyle hemen açtık. Enerji hemen bitiyor ya. Bir şey değil de süpürgemiz de gitti. Şey gitti yani. Evet açtık abi. Hayırlı olsun. Hadi bakalım. Dur bir alayım elime de senin kafanı kırayım. Bir paramı ödem. Lan! Paramı bir ödeme de bak nasıl yedin sen sopayı. İyi izle. Aa bak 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 bak. Bak gidiyor bak. Bak. Bak gidiyor. Nereye gidiyor? Abi dur bak. Abi sana mı vurdum ben ya? Abicim sana niye vurdum ben? Sana vurmamak için o kadar uğraştım ya. Neyse iyi paramı da aldım. <laughs> Paramı aldım abi. Sana vurmadım ki ya. Tüh şey de gitti. Hay anasını ya. Onu nereden ayarlıyorduk? Ayarlardan onu bir yerlerden ayarlıyorlarmış ama. Şu muydu? He tamam bu. He tamam tamam. He tamam paspasımız geri geldi. Tamam.
Wow.
İnsanlar koşuşturuyorlar. Ya ne var o bilgisayarda abi ya? O bilgisayarda ne var ya? Şurada retro makinesi aldık fıstık gibi ya. Ne oldu şimdi? Abi paramı öde bari ya. Oğlum ödesene paramı. Bak. Ay ulan ya. Abi elimizde sopa var yine bir şey olmuyor ya. Adamı dövemiyorsun ya. Adam hem paramı ödemiyor bir de dayak yiyoruz üstüne. Güzel dayak yiyoruz ama.
Abla bak paramı ödeyeceksen otur. Kaldıracağım bu bilgisayarı ya. Abi şeyler şart ya. Böyle uğraşılmaması lazım aslında da. İşte ne yapalım. Ekmek parası be abi. Ekmek parasına dayak yiyoruz bol bol ya. Yok adam parayı vermiyor, bir de dayak yiyoruz üstüne. Ama güzel dayak yiyoruz ha. Aha. Ya yanma ablacım, yanıyor yanıyor. Abla yanıyor. Ulan nasıl da hepsi denk geldi ya. Bir de elektrik de gitti. Sağ ol abla. Teşekkürler. Bilgisayar yanıyor, ablam hiç bozmuyor ya. Oo az kaldı, az, çok az kaldı. Bir tane daha retro makinesi alacağız. Bunu şöyle kuralım bari de. Gel gel. Gel de bir kafanı kırayım senin. Ablacığım niye bilgisayara oturuyorsun ya? Şurada retro makinemiz var ya. <clears throat> Retro makinemiz var. Bu ne? Dur. Elektriğinin kesildiğini duyduk. Al. 200 TL'miz daha gitti. Yine oldu 1000 TL. Senin elektriğine de senin de. Yani var ya. Ablacığım hoş geldin. Teşekkürler. Lan sopam nerede benim? Heh. Şunu alayım da. Bu şimdi ödemez mi ödemez. Sopamızın şeyi de az kaldı ya. Güle güle canım benim. Azıcık spor yapalım.
Ha, elektriğimiz kesilmesin de. Amacımız o. Amaç o arkadaşlar. Elektrik kesilmesin. Hadi abla kalk ya. Merhaba abi, hoş geldin. Teşekkürler. 1271. Şu abla da iyi bir para verse. Şöyle 50 dolar 50 dolar verse. Şu retro makinesi. Ya bunlar pek bir şey kazandırmıyor ama yeni bilgisayarlar işte güzel para kazandırıyor. Evet, ablamız kalktı. Gidiyor mu abla? Yani ablacığım niye parayı ödemiyor? Abla niye vermiyorsun? Paramı niye vermiyorsun? 114 dolar. Yapma ya. Al. Şunu şöyle koyacağım ya. Gelsin retro otursunlar. Böyle mi uğraşacağız? Ulan bir de dayak yiyoruz utanmadan ya. Yazık. Ne yapsak? Bir uyusak mı? Aa, yine yemek yememiz lazım ya. Abi sen de ne pis boğazlıymışsın. Doymak bilmiyorsun ya. Sana biz habire yemek mi yedireceğiz ya? Merhaba Altıncı abi. Al ya, al. Ay anasını ya. <clears throat> Evet. Neyse, saatimiz kaç oldu ki? Evet, saat 3 oldu. Zaten bu saatten sonra kimse gelmez. Evet arkadaşlar. Bugün bir şey kuramadık ama yarın büyük ihtimal kurarız. Para hilesi yaparız. Geri her şeyi açarız. Yani öyle bir daha sıfırdan başlamamızın bir anlamı yok. Zaten yani 2-3 bölüm daha çekeriz diye tahmin ediyorum veya da çekmeyiz. Çünkü Forza Horizon oyunu var. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Kanalıma ilk defa geliyorsunuz. Ve hepiniz Allah'a emanet olun.